Evet arkadaşlar, karşınızda efsane savaşçılar geldi. Gördüğünüz gibi burada kel adamımız var. Oyunun en güçlü karakterlerinden bir tanesi. Burada Thanos'umuz var ve onun kankası olarak buraya Hulkbuster'ı getirdik arkadaşlar. Bugün bunların üçü kanka oldular. Karşısında efsanelerin ordusu var. Şöyle yaklaşıyorum, hemen sol taraftan sizlere göstereyim. Burada para adamlar var. yüz tane. yüz tane fil ordusu var. Abi elephantlar. Fillerimiz. Hmm, burada kimler var? Cüceler var. Evet arkadaşlar, Baby Groot'lar. Ve bitmedi. Michelangelo mu bu? Evet arkadaşlar. Haydi bakalım. yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz, dört yüz versus dört üç karşılaşması. Ee, yorumlarda yazın arkadaşlar kimin kazanacağını tahminleri görelim. Abi siz hiç tahminde bulunmuyorsunuz bu arada. O kadar bakın <laughs> yüz tane video çektim. Yüzünde de bir tane do-, yani tek tük görmüşümdür arkadaşlar doğru tahminde bulunanı. Şu anda hmm, çok enteresan. Para adamlar çok güçlü çıktı arkadaşlar. Para adamlar ee, <laughs> Keloğlan'ı alt üst edecekler herhalde. Burada ben bir Hulk'un yanına gideyim, Yeşil Dev'in. Thanos ne oldu? Thanos yalan oldu herhalde. Thanos'u göremiyorum. Gören var mı aranızda? Şöyle bakayım bir. Abi Thanos yalan oldu herhalde. Allah cezanı verecek. Thanos buradaymış arkadaşlar. Fil ordusu, para adam ordusuna karşı gördüğünüz gibi biri de bizim e, adam bir versus artık kaç atıyorsa bilmiyorum. Şöyle göstereyim arkadaşlar Thanos'u. Abi Thanos çok hızlı be. Vallahi çok hızlı. Hulkbuster piyasadan kayboldu bu arada. Hulkbuster görebilen var mı? Yok. Ben göremiyorum <laughs> arkadaşlar. Bakalım yüz tane, e, yüz, yüz, dört yüz, toplam dört yüz versus. Aha, Hulkbuster neredesin be oğlum? Bak arkadan da Baby Groot'lar geliyor arkadaşlar. Baby Groot'lar hiç vurmaya fırsat bulamadı bile. Para adamlar çok güçlü galiba. Şimdi bundan sonra güçlerine bakacağız arkadaşlar. Bizim e, bu şeye bir gidelim. Nerede o? Aa, kel adam geliyor. Oo, hepsini yemiş kel adam. Helal olsun arkadaşlar. Kel adam koşuyor. Saitama. Kel adamla beraber gidiyorum abi. Bu kel adamda iş var. Ben size söyleyeyim, bakın şimdi. Gelir gelmez uçur. Oy, kocaman film uçurdunuz lan siz. Yok artık. Yok artık. Baby Groot'lar kaldı. Baby Groot'lar can çekişiyor. Ve elveda diyoruz. Oo, ne yapıyor lan? Hulkbuster'a mı vuruyor? Abi Hulkbuster'a vururken yakalıyordum ha, az kalsın. Evet arkadaşlar, şimdi daha kalabalık yapıyoruz oyunu. Haydi bakalım.
Şimdi yukarıdan gösteriyorum. Şöyle bakalım arkadaşlar, orduyu genişlettim şöyle. Leonardo'ların sayısını beş yüz yaptık. Fillerin sayısını beş yüz yaptık ve Groot'ların sayısını da beş yüze çıkarttım arkadaşlar. Hadi bakalım karşılaşmayı başlatıyorum. beş yüz bin, bin beş yüz versus üç kişi arkadaşlar. Sizce kim kazanacak? Kel adam nerede? Koşuyor. Yeni koşuyor kel adam. Evet, kel adam fillere saldırmaya başladı. Evet, o filler ortaya aldı. Filler bunu yiyecek arkadaşlar. Ben size söyleyeyim mi? Bak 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 fillere. Yok artık. Filler Saitama'yı yani kel adam ortaya aldılar. Evet, burada da bir ortaya alma çabası var. Burada Thanos şimşek hızında saldırıyor. Abi Thanos e, Hulkbuster'ın arkadaşlar iki katı daha hızlı hareket ediyor. Şimdi Number X kanalına da on otuzda video gelecek arkadaşlar. Onda da Hulkbuster versus Thanos yapalım. Çünkü yorumlarda bir arkadaşımız istemiş. Hulkbuster versus Thanos yapalım. Ama işte yani bir kahraman vuruyor. Gerçi Hulkbuster'la Thanos'u bir yapalım. Onlarla da başkasını savaştıralım. Ya da bir dakika bakarız. Yorumlara bir bakalım arkadaşlar. Yorumlarda kim ne demiş ona göre e, kahramanları dövüştürelim. Bu arada Number X kanalında da bir hata yapmışım. Onu da bir arkadaşımız sağ olsun hatırlattı bana. Kapak fotoğrafı farklı. Başlık mesela Örümcek Adam versus Colossus diye yazmışım ama yanlış yazmışım. Aa bak şimdi hatırladım. Kardeşimize sözümüz vardı. Örümcek Adam versus Colossus yapacağız arkadaşlar. Number X kanalında. Ee, nasıl ulaşırım diyorsanız Number X kanalına, bu Oyun Sepeti kanalı var ya arkadaşlar. Profil fotoğrafında sağ tarafta linki var. Ya da açıklamalarda linkimiz var. Oradan tıklayıp girebilirsiniz arkadaşlar. Orada bin abone olursak bak bir hafta içinde, bugünden itibaren yedi gün sayalım arkadaşlar. Bir hafta içerisinde bin abone olursak söz arkadaşlar, ee, birkaç tane arkadaşımıza çekilişte Steam kodu veya şey Google Play kodu dağıtacağım. Tamam mı? Bak söz verdim. Hadi bir hafta değil ya, iki hafta olsun arkadaşlar. Tamam mı? İki hafta içinde geri sayımı yapacağım. Her videoda hatırlatacağım. Tamam mı? Hadi bakalım. Bu arada bizi kel adam ne yaptı abi? Uzun süredir kel adamdan ses seda yok. Oo, filler araya almış. Şöyle bir alttan görebiliyoruz mu? Enem enem Baby Groot'lar. Burada ayaktan başka bir şey göremiyorum arkadaşlar. Evet. Saitama'yı gördüm, yani kel adamımızı vuruyor. Kel adam dağıtıyor ortalığı. Kel adam ortalığı dağıta dursun. Thanos mefta oldu galiba arkadaşlar. Thanos yok ortalıkta. Thanos nerede? Aa, Thanos yok lan. Oo, şimşek hızında saldırdığı için Thanos. Evet, Leonardo'lar da geldi. Usta kılıç ustaları, kaplumbağalar, ninja kaplumbağalar da burada. Thanos sağ olsun ortaya aldırtmıyor abi. Thanos'u kolay kolay ortaya alamıyorlar. <laughs> Şuraya bakın. Her yer fil ordusu dolu.
Evet. Fil orduları tek tek dökülüyor. Ama ben ee, Baby Groot'lardan umutluyum arkadaşlar. Baby Groot'lar bu işin piri. İşi bitirecek kişiler. Şöyle diğer kahramanımıza doğru gidelim mi? Dur bakayım. O ne yaptı burada? Abi burayı daha dağıtamadın mı? Saitama'ya bir tane Groot dalmaya çalışıyor arkadaşlar. Evet, hala <laughs> bir şeyler olmadı. Ee, ortaya aldılar ama o enteresan bir şey oldu arkadaşlar. Burada fillerin hepsi yalan oldu. Thanos e, ve Hulkbuster kankalar şimdi filleri dağıtmaya gidiyorlar. Saitama ortada kaldı. Arada kaldı, kurtarmaya çalışıyorlar derken kurtardılar. <laughs> Thanos hala duramıyor arkadaşlar. Thanos duramıyor. Şimdi bu üç muhteşem üçlünün bir de güçlerine bakalım. Tamam mı arkadaşlar? Önce bir şöyle kill sayısına bakalım. Evet. Thanos'un takımı üç kişiymiş arkadaşlar. Şu mouse'u görebiliyorsanız. Ee, Enemies Killed yazıyor. bin beş yüz kişiyi mahvetmişler. Yerle bir etmişler. Ondan sonra Saitama'nın gücüne bir bakalım. Oy abi, bunun karşısına kimi getirirsen getir. Hulkbuster'ın gücüne bakayım. Yok abi. Ee, Saitama'nın karşısına üç tane Hulkbuster çıkarsam belki yer. Thanos'un gücüne bakayım. Thanos vur la şuna. Vurmuyor mu? Şuna vur. <laughs> Ona, ona da vurmuyor. Evet arkadaşlar, burada unutmayın. Şimdi bu videolar on otuzda yayınlanıyor. Yarım saat sonra da Number X kanalında görüşmek üzere. Oraya da video paylaşacağım. Ee, bir videoda hata yapmıştım. Onu düzelttim. İki gün önce attığımız videoda kapak resimleri başka. Batman ve Süper Spider-Man dövüşüyor. Kapak resimlerini de Colossus'ta Spider-Man yapmışım. Onu da bir kardeşimiz hatırlattı. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın.